Formula bir denilince akla adrenalin, rekabet, sevinç ve en önemlisi de hız gelir. Bunların yanı sıra zaman zaman gelen kazalar da bu tutkunun bir parçasıdır. İşte Romain Grosjean'ın iki bin yirmi Bahreyn Grand Prix'sinde yaşadığı korkunç kazada bunlardan sadece bir tanesiydi. Fransız sürücünün alevlerin içinde kalması akıllara Formula bir'de daha önce yaşanmış büyük kazaları getirdi. Şimdi sizleri hafızalara kazınan beş büyük kazayla baş başa bırakıyoruz. beş numarada Robert Kubica'nın yaşadığı kaza var. iki bin yedi Kanada Grand Prix'sini on beşinci sırada götüren Robert Kubica, Jarno Trulli ile yaşadığı temas sonrası saatte yaklaşık iki yüz elli kilometre hızla duvara çarparak taklalar atmaya başladı ve ancak yolun diğer tarafındaki duvara çarparak durabildi. Bu korkunç kazanın ardından Polonyalı sürücü parçalara ayrılan aracından ufak sıyrıklarla kurtuldu. dört numarada alevlerin içinden hayata tutunan Niki Lauda var. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı Niki Lauda'nın Almanya Grand Prix'sindeki unutulmaz kazasına sahne oldu. James Hunt'ın gerisinde kalmamak uğruna ıslak yola aldırış etmeden son sürat giden Lauda kontrolünü kaybederek alev topuna dönen aracının içinde kalmıştı. Alevler o kadar şiddetliydi ki o dönemki kaskı sıcaktan erimiş ve Lauda'nın da yüzü yanmıştı. Herkesin yaşamasına mucize gözüyle baktığı Lauda sadece üç yarış sonraysa pistlere geri döndü. üç numarada yaşadığı korkunç kaza sonrası hayata gözlerini yuman Gilles Villeneuve var. Gilles Villeneuve, bin dokuz yüz seksen iki Belçika Grand Prix'si için gerçekleştirilen sıralama turları için piste çıkmıştı. Oldukça hızlı ilerleyen Kanadalı pilot, önündeki araca çarpması sonucunda bir anda havalandı. Villeneuve, taklalar atarak parçalara ayrılan arabasından dışarı fırlamış ve sert bir şekilde yere düşmüştü. Bu kaza sonrası Kanadalı sürücü hayatını kaybetti. iki numarada yaşadığı kaza sonrası herkesi hüzne boğan Jules Bianchi var. Geleceğin yıldızlarından biri olarak görülen Jules Bianchi, yağmurun etkilediği iki bin on dört Japonya Grand Prix'sinde kontrolünü kaybederek çok hızlı bir şekilde pist dışına doğru yöneldi. O esnada pistin kenarında Sauber pilotu Adrian Sutil'in aracını kaldırmaya çalışan çekici ve görevliler vardı. Bianchi neredeyse hiç yavaşlamadan çekicinin arka taraftan altına girdi. Genç sürücü bir süre hayata tutunmaya çalıştı ancak sonunda hayata gözlerini yumdu.
Sıra geldi bir numaraya. Bir numarada Formula bir severlerin hayran olduğu ve hiçbir zaman hafızalardan silinmeyen Ayrton Senna var. Senna lider götürdüğü ve herkesin kazanmasına kesin gözüyle baktığı bin dokuz yüz doksan dört San Marino Grand Prix'sinde beklenmedik bir kaza yaşadı. üç yüz kilometre hızla Tamburello virajına yaklaşan Brezilyalı sürücü direksiyon hakimiyetini de kaybederek pistten çıktı. Senna duvara çarpan ve parçalanan aracının içerisinde hareketsiz bir şekilde duruyordu. Brezilyalı Formula bir efsanesi tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.